Herkese selamlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizinle ilk defa tek başıma bir podcast çekeceğim. Ve bundan sonra da her hafta itibariyle her hafta salı günü veya çarşamba günü birer tane podcast yayınlamaya çalışacağım. Bu podcastlerin öncelikle genel içeriği ne olacak? Bunlardan bahsedeyim. Bu podcastler aslında benim sizlerle dertleşme aracım ve sizlerin bana ulaşma, benle dertleşme aracı olarak kullanacağım. Çünkü eminim ki birçoğunuzun derdi var. Benim bir derdimin olduğu gibi. Ve ben bu olayları susarak değil de konuşarak dile getirme taraftarıyım. Ve benim elimden ne geliyorsa bunları aktarma, tecrübe yoluyla sizlere anlatma taraftarıyım. Öncelikle bütün bu serüvenin başlangıcında, bütün bu podcast serisini düşünmemdeki amaç son zamanlardaki Twitter'daki agresif tutumuma bağlıyorum. Çünkü bildiğiniz üzere beni iyi kötü tanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum bu podcast'i dinlediğiniz için. Son zamanlarda Twitter'da gerçek hayattaki karakterimden bağımsız bir şekilde çok sert bir söylemlerde bulunmaya, küfürler etmeye, efendime söyleyeyim milleti eleştirmeye başladım ki eleştirilerimde tamamıyla haklı olduğumu düşünüyorum. İşte Twitter'ı biraz daha böyle trade amaçlı kullanabilmek için ve gereksiz polemiklerden uzak kalabilmek için aslında çekmeye başladım bu podcastleri. Biraz daha böyle kendimi desturlayabilmek, size derdimi yazarak değil de söyleşi yoluyla aktarabilmek istiyorum. Bu tarz söylemlerin eminim ki dinleyerek daha fazla size sizin üzerinize etki edeceğini düşünüyorum. Hani amacım aslında bu podcastleri böyle sizle dertleşerek başlatıp bunu bir kolektif şuura dökmek. Ama şimdi bu ilk podcast'imiz olacağı için bu ilk po- ilk podcast'imizin konusu tabii ki işte eleştireceğim insanlar, efendime söyleyeyim politik, siyasi konular ya da işte saçma sapan magazinsel olaylar olmayacak. Peki bu po- ilk po- ilk podcast'imizin konusu ne olacak? Bugün bildiğiniz üzere bir tweet atmıştım. Bu tweette bana konu önerebilir misiniz diye sizden tavsiye istemiştim. Ve bu tavsiye üzerine sizden de güzel geri dönüş aldım. Ve özellikle beş Parasız Trader'ın verdiği tavsiye benim çok hoşuma gitti. Soru şuydu. Beş Parasız Trader'ın önerisi de daha doğrusu. İlla kasayı sıfırlamışsındır. Bunu nasıl toparladın? Yeniden ayağa kalkmanı sağlayan etken nedir? Bütün podcast'ı aslında bu konu üzerinde şekillendirmek ve bu konu üzerinde sizlerle tartışmak, sizlere bir şeyler anlatabilmek, keza sizin düşüncelerinizi de yorumlarda dinlemek istiyorum. Ben kendi hayat hikayemi, tabii ki ilk podcast, ilk podcastlerin veya ilk bu tarz e, içeriklerin her zamanki klasik olayı konuşucu veya hikaye anlatıcısı ilk başta kendini anlatır, kendinin nereden geldiğini anlatır ki dinleyicilerle bir bütünleşebilsin. Ben de bu yüzden ilk başta kendimi anlatacağım. Birçoğunuz zaten hayat hikayemi Twitch yayınlarından duymuştur veya Space odalarında beni dinlerken şahit olmuşsunuzdur ama eminim ki bilmeyenler de olacak dinleyenler arasında. Ben de ilk önce kendimi anlatacağım. Bu serüvene nasıl girdim, nasıl yollardan geçtim. Bunların temelinde size güzel bir podcast içeriği çıkarmış olacağım ve bunu da her hafta yineleyeceğim. Öncelikle ben Oğuzhan, yaşım yirmi dört. Birçoğunuzdan küçük olduğumu düşünüyorum. Ama Sırf yaşım küçük diye benden tavsiye almayacağınız veya benim tecrübelerimi dinlemeyeceğiniz anlamına gelmez. Eminim ki yaşadıklarım ve şu anda yaşadıklarım, yaşıyor olduğum olaylar birçoğunuzun tecrübesinden daha fazla olduğuna inanıyorum, düşünüyorum. Çünkü finansal piyasalarda şu ana kadar kendim görebileceğim her şeyi gördüm. O yüzden artık çelik gibi bir iradeye sahibim. Çelik gibi iradenin yanı sıra asla biasından şaşmayıp kendi bildiklerimi, kendi gördüklerimi trade ediyorum ve bu doğrultuda para kazanabiliyorum. Herkesin yanıldığı yerlerde zaten başarılı olma sebebim de buydu. O zaman hikayenin en başına dönelim. Üniversite iki yıllarıma. Üniversite ikide ben sanırım yirmi yirmi bir yaşındaydım. Şu anda <laughs> hatırlamıyorum üniversite ikide kaç yaşında olduğumu. Hani şey olarak düşünün. Bir yıl hazırlık okudum. Yani üniversite üç olarak düşünün. Üniversite üçte bir insan normalde kaç yaşındaysa ben de üniversite ikide o yaştaydım. Rusya Kazan Federal Üniversitesi'nde okurken bir sabah telefonum çaldı ve ben aslında şöyle söyleyeyim, finansal piyasalara kriptolarla girmemiştim. Liseden bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine Borsa İstanbul'a girmiştim. Ta iki bin on, iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında. Küçük küçük böyle girmiştim. O küçük paralar büyüdü. Bir seviyeye geldim. Ama Borsa İstanbul'da sürekli böyle o zamanlar enflasyon bu kadar da hissedilmiyordu. İyi kötü kendimce katlamıştım paramı. O zamanın parasıyla yüzde yedi yüz büyütmüştüm bakayım ki çok çok iyi bir rakamdı. Benim şeyime göre, yaşıma göre ki o parayla o zaman Volkswagen Scirocco alınabiliyordu. Hani öyle hesap edin. Ama tabii ki yaptığım hatalardan dolayı ve yaşımın verdiği tez canlılıktan dolayı o parayı enflasyona yenik düşürdüm. Yani Scirocco parası artık bir Murat yüz otuz bir parası bile etmiyordu ondan iki sene, üç sene sonra. Çünkü inat etmiştim Borsa İstanbul'dan çıkmamaktan. Ayı piyasasıyla inat etmiştim. Günün sonunda o para eridi. Ben tabii ki elimde çok küçük bir parayla mahsur kaldım. Bir yandan okumaya çalışıyorum. Bir yandan kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Neyse gel zaman git zaman üniversite ikide benim Can çok yakından bir arkadaşım sabah telefon etti. Dedi ki Oğuzhan ben artık yatırım yapmaya başlayacağım. Ne olduğu hiç önemli değil. Yaşımız daha genç ve ben bundan on yıl sonrasını düşünüyorum. Tamam dedim, yapalım. Bak bende hep şey vardı. Biri bir şey mi diyor? Sorgulamam. Tamam abi. Hani Rusya'ya gidiş şeyim de oydu. Arkadaşım geldi bana dedi ki hadi abi Rusya'ya gidelim orada okuyalım. Tamam abi gidelim. İşte arkadaşım geldi dedi kriptolara yatırım yapalım. Tamam abi yatırım, yatırım yapalım. Ama şey değil yani bu. Hani nasıl diyeyim? Sorgulamamak değil aslında olay. Sorguluyorum tabii ki. Ama sadece güvendiğim, hani mantıklı bulduğum için okey abi tamam yapalım. Hani bir şeyde böyle kafama yatan bir şey varsa, en ufak bir şey bile kafama yatıyorsa direkt tamam abi yapalım olurum. Ki bunu bütün arkadaşlarım onaylayacaktır. En ufak bir ihtimal dahi varsa pozitif anlamda benim tek söyleyeceğim kelime tamam abi o riski alalım. Arkadaşım bana bu teklifle geldiğinde benim o zamanki param hani beş yüz liraydı. <laughs> Kenarda olan param. Çünkü e, ekonomik anlamda öyle çok refah bir düzeyde yaşamadım üniversite zamanında. Neyse o beş yüz lirayla ben çok iyi hatırlıyorum. X R P aldım. X R P hatta bir gecede otuz beş sentten yetmiş sente düştü. beş yüz dolar, beş yüz lira bin dolar, bin lira oldu. Ama satmadım. Sonra otuz beş sente geri düştü. Ben bir daha alım yaptım. İşte o parayı sürekli kendi içinde büyüttüm. Toplamda Borç harçla böyle borç harçtan kastım da hani çok yakınlarımdan böyle küçük küçük paralar aldım. Bir de aylıktan biriktiriyordum. O esnada bir de tercümanlık yapmışım. Oradan bir para geldi derken ben iki bin beş yüz lira civarı X R P yaptım. X R P'den iki x civarı yaptım. Oradan çıkardım parayı. C H Z'ye soktum. C H Z'den yedi x yaptım. Oradan çıkardığım parayı işte bir iki tane daha coin aldım böyle. Derken işte O N T'ler, O N T'ye kadar düştüm yani. Hani siz anlayın durumu. Ama işin garip tarafı şurada. beş yüz dolarla başladım. Hani toplamda bir iki bin liralık falan yatırım yaptım. O iki bin lira öyle saçma sapan bir seviyeye gelmişti ki. Bak şu anda bile o para beni tatmin ediyor açıkçası. O bakiyem kalsaydı beni çok tatmin ederdi. Hani bunların bir tanesini bile bilerek yapmadım. Hep sağdan soldan gördüklerimle, işte Kripto Kemal'den, Paradator'dan, Cart'tan, Curt'tan gördüklerimle kazandım. O yüzden de hani, e, o para aslında bir anda böyle haydan gelip huya gitti bende. Ama çok ciddi bir paraydı benim için. Neyse altmış dört K tepesinde tabii ki birçok insan gibi ben de tecrübesiz bir herif olduğum için bu tecrübesizlikten ötürü spot'tan çıkmadım. Ve işin komik tarafı şu, ben hem altmış dört K tepesinde hem altmış sekiz K tepesinde milimetrik olarak bütün yakınlarımı şeyden çıkarttım. Spot'tan çıkarttım. Herkese spot'u sattırdım. Ama kendim nedense satmadım. Çünkü güveniyordum. Hani para sıfırlansa bile bana koymayacağını düşünüyordum ki koydu fazlasıyla. Ve o zaman price action bilmiyordum. Price action'la içli dışı değilim. Ama en azından teknik analiz biliyordum. Düşen trend, yükselen trend, kama formasyonları, üçgenler, efendime söyleyeyim çanak çömlek formasyonları gibi gibi zımbırtıları detaylıca biliyordum. O sayede zaten belli başlı paraları kazanabildim. altmış dokuz K tepesinde bütün yakınlarımı maldan çıkartmama rağmen kendim çıkmayınca ana param yani sıfırlandı desem yeridir. Şu anda çok komik paralar var içeride. İş öyle olunca bende bütün para bitince ve bu altmış dokuz K tepesinden sonra zaten ben üniversite dörtteydim ve üniversite ikide başladım. Bir üniversite üçte çok güzel para kazandım. Üniversite dörtte hayvan gibi para kaybettim ve bunun geri dönüşü bana artık sinir, stres ve saç dökülmesi olarak geri döndüğü için ben kriptoya ara vermek istedim. Ara verdim mi? Hayır, vermedim. Ara vermememin sebebi şu oldu. Arkadaşlarım beni çok güzel desteklediler ve benim başarılı olduğumu düşünüyorlardı ki bence hatalıydılar bu konuda. O zaman hiç başarılı değildim ama sırf işte içimde kalmaması gerektiği için beni yalandan destekliyorlardı. Ama iyi ki desteklemişler bu arada. Üniversite dörtteyken işte ben ki, yanlış hatırlamıyorsam sallıyor da olabilirim. Kripto Erge sayesinde Price Action'la tanıştım. Hani böyle çok dolaylı yoldan ama, tamam mı? Hiç böyle alakası yoktu. İşte Kripto Kemal'leri takip ediyordum. Oradan işte Umut abiyi gördüm. Umut abiyle yanlış hatırlamıyorsam Erge'nin mentionlaşmasını. Erge'den işte Price Action tayfayla falan tanıştım. Price Action tayfadan F-Float'la yolum kesişti gibi gibi. Bir anda böyle kendimi Price Action içinde buldum. Sonra işte YouTube'dan videolar izledim. Mantıklı geldi. Hadi dedim ben Price Action öğreneyim. En azından para kazanabilirim herhalde bu metodoloji sayesinde. Sonra Price Action öğrenmeye başladım. Ama cebimde son böyle bin doların falan kalmış. Harbiden böyle ya bin dolar ya bin iki yüz dolar, tam rakam vermeyeyim ama o civarda bir para kalmış. Sonra işte üniversite dördün ikinci döneminde, ikinci dönemin başlangıcında Efe abiden, F-Float'tan ben eğitim seti aldım. Paramın yarısı <laughs> zaten oraya gitti. Oturdum. Çalışmaya başladım.
Ocak, aynen tam Ocak on beşte ben Efe abinin eğitim setine çalışmaya başladım. üç Mart gününe kadar takip. üç Mart iki bin yirmi ikiye kadar. Neden bu rakamları detaylıca tam hatırlayarak verebiliyorum? Çünkü üç Mart Pi gününde ben backtest atarken backtest'in konusu o kadar saçma ki, o kadar komik ki backtest'in konusu. Dünya Pi günü üç Mayıs bildiğiniz gibi, pardon üç Mart bildiğiniz gibi Dünya Pi günü. Ben de Fibonacci'de üç nokta on dördü ve sıfır nokta üç yüz on dördü backtest ederken ve hay-, altıncı saat falandı yanlış hatırlamıyorsam. altıncı saatin sonunda ben kahveyi bir güzel bilgisayarın üzerine döktüm. Bildiğiniz üzere zaten Şubat ayında da Rusya-Ukrayna <laughs> savaşı başlamıştı ve Rusya Swift'ten çıkarılmıştı ve bana para gelmiyordu. Ben para çekemiyordum Rusya'da. Hani çok dolaylı yoldan para geliyordu ve o para da hani o esnada da enflasyon o kadar arttığı için ruble karşısında da değer kaybettiğimiz için bende para yoktu o parayı. Hani o bilgisayarı yaptıracak para bende yok. Yaptıramadım. Sonra o bilgisayarın içine dökülen sıvıdan dolayı o bilgisayarın içindeki maddeler işte karardı mı diyeyim artık. Bakı ya işte şey oldu hani yıprandı. Yıpranınca da bilgisayar çöp oldu. Monster'dı bilgisayarım. Ben o bilgisayarı yaptıramadım. Ve Mart ayından Temmuz ayına kadar ben bilgisayarsız kaldım. Binance hesabım var. Binance o esnada güzel paralar kazanıyorum kendimce. Ama sorun şurada. Binance de Rusya'ya yaptırım yapıyor. Ve ben içeriden paramı çekemiyorum asla. Gel zaman git zaman işte ben Binance'de kazanıyorum. Para, para kazanıyorum ama para harcayamıyorum. Fakirlikten ölüyorum yani Rusya'da. İşte o esnada ben bir yandan böyle tercümanlıklar yapmaya başladım. İt gibi çalışıyorum. Hani çevirmediğim dök-, belge çevirmediğim işte konu kalmadı. Hani saçma sapan konuları bile çevirip çevirdiğim oldu. Şu anda yapmayacağım iş mesela. Neden? Çünkü açlıktan ölmemek için de. Hani ha-, hafif tabirle. Sonra ben Temmuz on beşte, aynen Temmuz on beş, Temmuz on altıda Türkiye'ye döndüm. Monster bilgisayarımı artık hiçbir bilgisayarcı yapmıyordu. Bırakın bilgisayarcıları, Monster'ın yetkili servisi bile yapmıyordu. Çareyi yeni bilgisayar aramakta buldum. Ve o BIST zamanlarından, Borsa İstanbul'dan kalma bir yirmi beş bin liram civarı vardı. Aynen yirmi beş bin lira civarı bir para vardı. O parayla gittim salak gibi MacBook aldım. Çok lazımmış gibi. MacBook'u alınca bende para <laughs> kalmadı. Ve sıfırladım parayı. Hani üniversite üçteyken hayvan gibi param varken bir sene sonrası, bir buçuk sene sonrası cebimde sıfır lira kaldı. Mezunum, dil biliyorum, işsizim ve para kazanabileceğim bir alan yok. Rusya'da da kalmak istemedim çünkü Rusya kalabileceğim bir ülke değil benim mental olarak. Ve Rusya'da kalıp gençliğimi mahvedemezdim. Ha, şimdi Rusya'ya dönmek istiyorum. Orası bambaşka bir konu. Neyse. Ben çareyi mecbur işe girmekte buldum. Ama iş de ne iş? Dünyanın en boktan işi. Ayıptır söylemesi. İthalat, ihracat işi. Ve İzmir'i bilenler bilir. Ben Bornova bölgelerinde yaşıyorum diyeyim. Çalıştığım iş yeri Torbalı Organize Sanayi'de. Torbalı. Torbalı mı? Menderes. Aynen. Ya Menderes Organize Sanayi ya Torbalı. Öyle geçiyordu. Evimden sabahları iki buçuk saat uzaklıkta. Geliş üç saat uzaklıkta. Şimdi birçok insan der ki arabayla atlayıp gittiğinde kırk beş dakika. Amına koyayım, arabam mı vardı o fakirlikte? Neyse. <laughs> Her sabah otobüs, izban, otobüs şeklinde gidiyordum. dört ay falan böyle çalıştım. dört aylık maaşı üç ayını biriktirdim. Sonra ben istifa ettim.
Ama iş vakti ben çalışmıyorum bu arada. Çalışıyorum ama işte asla işle ilgilenmiyorum. Kafayı o kadar bozdum ki ben. Bu arada şu detayı vermeyi unuttum. MacBook aldığım dönem Temmuz ayından ben Ekim başına kadar hayvan gibi backtest attım. Bak evden çıkmadım. Hani birçok yakın arkadaşım biliyor bu hikayeyi aslında. Hani dinleyiciler de biliyor bir kısmı. Ben kırk kilo aldım. Temmuz'dan Ekim'e kadar kırk kilo aldım. Almamın sebebi de Temmuz'dan Ekim'e kadar bilgisayarın başına kalkmadan her gün altı saatle on saat arası ben backtest attım. İyidir, kötüdür. Bu göreceli bir konudur. Herkesin kendince haklı ve haksız bulduğu yanlar olacaktır. Haklı veririm. Bence kötü bir olay. Çünkü ben sırf başarılı bir trader olabilmek için burada işte dört ay mı oldu? beş ay, dört beş ayımı harcadım. Artı üstüne hayvan gibi kilo aldım. Ve sosyal çevremi sıfırladım. Sonra bütün ben backtestlerimi attım. Çok ufak bir parayla, hani deyim yerindeyse iki dolarla üç dolarla trade atmaya çalışıyordum. Bu işin böyle olmayacağına kanaat getirdim ve ben lise dörtten beri de hani staj dönemimden beri böyle aileden çok para alma taraftarı olan biri değilim. Hani iyi kötü her zaman bir param oldu. Ama o para artık sıfırlanınca dedim ki Oğuzhan artık belli ki trader olmak için yeterince sermayen yok. Oturacaksın. İt gibi çalışacaksın bir işte. Oradan kazandığın parayla trade atıp bir sermaye oluşturacaksın. Sonra istifa edersen istifa edeceksin. İşe ilk girdiğim günden beri, Ekim'den beri, ilk günden beri aklımda istifa etme hayali. İşe asla odaklanamıyorum. Asla çalışma isteğim yok. on iki saat çalışıyorum. iki buçuk saat gidiş, üç saat geliş. İşte ben on sekiz saat falan çalış. Hani yolda sayarsak on sekiz saat, on yedi saat dışarıdayım zaten. Sabah beş buçukta uyanıyorum. Akşam dokuz on gibi eve geliyorum. dokuz on gibi geliyorum. Onda işte bazı kanallarda, bazı gruplarda yayın açıyorum. O gruplarda kendimi geliştirdim zaten. Sonra işte ben, millet beni uyuyor sanıyor. Ben gece birden gece iki buçuğa üçe kadar backtest atmaya devam ediyorum. Hani o gün piyasada neler oluşmuş, hangi yapılar backtest, işte trade şansı vermiş, onları değerlendiriyorum. Hani ben buradan girer miydim, girmez miydim, bunları not alıyorum. Velhasıl kelam dört ay böyle geçtim. Ocak on beşe kadar. Ocak on beşe kadar işte bütün maaşımın bir ayı hariç geri kalan bütün ayları biriktirdim. Bir kenara attım. Bunu da dolara çevirdim. Bir trade bakiyesi yarattım. Çok küçük paralardı zaten. Hani bin dolar bile değildi, öyle söyleyeyim. Sonra ben on beş Ocak'ta patronla ana avrat küfür ederek işten istifa ettim. O ayki maaşımı da vermedi zaten orospu çocuğu. Neyse. O, Ocak on beşten itibaren bak tek bir şansım vardı bu arada. Hani şöyle bir şansım vardı. Ben çok güzel bir haber yakaladım. Ve oh, ben normalde haber trade'i çok fazla ediyorum. O habere de fazlasıyla güvendiğim için bir anda bakiyede güzel bir risk alıp hani güzel de hani şey ara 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 uymadan güzel bir işlem aldım. Oradan güzel bir kar ettim. Bakiyeyi hani yüzde yetmiş yüzde seksen civarı arttırdım. Sonra disiplinli bir şekilde trade atmaya başladım. Ama bu disiplinli bir trade de nasıl amına koyayım? Hani bakiyeyi iki parçaya böldüm. Birinden challenge atıyorum. O challenge'daki parayı bakiyeye ekliyorum. O bakiyeyle ana bakiyemle trade atıyorum. Sonra on beş yirmi gün sonra bir daha ikiye ayırıyorum. O challenge'dan para kazanıyorum. Ana bakiyeye ekliyorum. Hani challenge'lar sayesinde hızlı hızlı bakiyeyi büyütüyorum. Sürekli bakiye, işte challenge'da üç dört x yapıyorum. Ana bakiyeye atıyorum. Challenge'da üç dört x yapıyorum. Ana bakiyeye atıyorum. Ve bunu her on günde bir yapıyordum. Tam işte bir ay sonra falan yirminci iş, işten istifa ettikten yirmi gün sonra sanırım işte Hatay depremi yaşandı.
Bendeki para zaten az. O parayı komple bağışa gitti. Ben hani vicdan azabı yapabileceğim kısıtlı imkanlardan birisiydi o. Komple aldım. O parayla bağış yaptım. Bir kısmını kendim için harcamak zorunda kaldım. Buna değinmek istemiyorum. Çok küçük bir kısmını. Sonra bendeki para yine sıfırlandı. Döndük amına koyayım Temmuz ayına. Temmuz ayına dönünce hani Temmuz ayındaki olayları birebir yaşıyorum. Yine para yok. Yine bir işte çalışma durumu. Yine hani para katlamam gerekiyor. Ve bildiğiniz gibi o Hatay depreminin yaralarını biraz uzun sardık. Hani benim kendime gelmem bir ayı buldu. İşte sonra sekiz Mart'ta ve hani şunu da söyleyeyim. Ben hep başarılı bir heriftim trade anlamında. Başarılıyım ama arkamda işte beni fonlayacak bir ailem veya bana para verebilecek, destek çıkabilecek bir yakınım olmadığı için dönüp dönüp başa sarıyorum. Mart'ta ben artık bir karar aldım. Kendi grubumu kurup bir yandan işte çalışıp bir yandan kendi grubumu kurup trade atıp hem işte trade bakiyemi büyüteceğim hem de kendimi geliştireceğim gibisinden ve grubumdakilere para kazandırıp kendime bir kemik kadro yaratacağım düşüncesiyle ben sekiz Mart'ta artık o depresyon döneminden çıktım ki depremin başlangıcından sonuna kadar hani özellikle Mart'ın son haftası beni reel hayatta görseniz tanıyamazsınız. Birçok insanın depresyon diye götünden salladığı olay hani mabadından uydurduğu depresyonu ben iliklerime kadar yaşıyordum. üç hafta evden çıkmadım. Banyoya yapmama durumu. Yataktan asla kalkamıyorum. Hop bir on on beş kilo da orada aldım zaten. Asla böyle kendime gelemiyorum. Ama kendime gelemiyorum ama yatakta laptopumla backtest atıyorum. Öyle saçma sapan bir dönem. Hani hiçbir arkadaşım yok. Kimseyle görüşmüyorum. Kimse yazmıyor, etmiyor, merak etmiyor. Evimin içi her zaman karanlık. Saçma sapan bir dönemdi işte. Mart sekizde o kafadan çıkıp kendi grubumu dedim ki sen iyi bir insan, hani başarılı bir herifsin. Kendini yıpratmana gerek yok. Bildiklerini insanlara anlatacaksın. Bunu Bunun sayesinde hem kendin para kazanacaksın hem dolaylı yoldan eğitimde para kazanacaksın. Tamam dedim. Ki eğitim açtım. Paralı değildi biliyorsunuz zaten bunu. Ücretsiz bir şekilde yaptım ve altmış kişi vardı. altmış kişinin yirmi beş kişisine özel grup açıp hepsiyle birebir ilgilendim. Amacım hani kendime gelebilmek, bir sosyal çevre yaratabilmek o esnada. Neyse. Sonra ben yavaş yavaş kendime geldim bu grubu kurmamla birlikte. Güzel bir kitle oluşturdum ve trade başarılı günlerime geri döndüm tekrardan. O esnada işe girdim. Ve yine o zamanın parasına göre kendimce güzel bir maaş almaya başladım. O maaşı bir lira harcamadan sürekli bakiyeye attım. Kripto bakiyesine. Sürekli kripto bakiyesi. üç ay civarı öyle bir şey yaptım. <coughs> üç ay civarı öyle bir şey yaptım. Bu arada hani şunu söylemeden edemeyeceğim. Ben Ocak'ta dedim ya hani Hatay depremiyle birlikte tüm bakiyemi bağışladım. Benim hala bankada ortalama, şimdi tam söylemeyeceğim. Hani rakam söylemeyeceğim ki şu andaki bakiyemi hesaplayamayayım diye. Bir para vardı. O paraya asla dokunmuyordum. Hani o para şeydi benim için. Oğuzhan başına bir bok gelir. O para senin hani o günkü veya o ayki giderini en kötü durumda karşılaması gereken bir para. <clears throat> Ölsen bile hani en zor duruma düşene kadar o paraya dokunmayacaksın. Ve ben bu parayı attığımda yıl iki bin on dokuz iki bin yirmi idi. O BIST'ten gelen kazançla birlikte.
Orada bıraktım o parayı. İşte bu olaylar olunca o paraya dokunma vakti geldiğini düşündüm. O para duruyor. U S D T olarak duruyor. Trade etmiyorum çünkü kendime güvenmiyordum. O parayı ben kullanmaya başladım. İşte çalışıyorum. İşteki parayı oraya ekliyorum derken o para birazcık büyüdü. Hani trade atabilecek seviyeye geldim. Oradan sonra zaten bütün açtım. Ben daha önce de bunu yazmıştım sanırım. iki yüz elli sayfalık bir P D F'im vardı benim. İşte şeyleri tuttum, backtestleri tuttum. Hangi notu nasıl değerlendirdim, işte hangi grafikleri nasıl değerlendirdim. Atıyorum Solana'da nelere dikkat etmişim, Avax'ta neleri baz almışım, Bitcoin'de, Ethereum'da hangi günler nasıl bir hareketler gerçekleşmiş, hangi konseptler daha verimli, hafta sonları nasıl bir hareket var, hafta içi nasıl bir hareket var gibi gibi. Hepsini böyle kitap okur gibi okudum, notlar çıkardım. Döndüm trade atmaya o bakiyeyle. Allah yürü ya kulum dedi. Bütün bilgilerimi donanımlı olduğum için o bilgileri bir anda trade'e dökebildim. Birçoğunu zaten geçmişe dönüp attığım kümülatif P N L'lere vesaire de bakabilirsiniz. Zararda kapattığım iki ay var. Şubat ayı ve yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ayıydı. Ya Temmuz ya Ağustos ayı. Çünkü onun detayına girmeyeceğim. C R V almışım. C R V hacklendi falan ondan dolayı. Allah yürü ya kulum deyince böyle ben hayvan gibi kar yazmaya başladım. Kar yazdıkça özgüvenim arttı. Özgüvenim arttıkça daha fazla kar yazdım. E bir yandan hani bir sorumluluk oluşturdum kendime. Ne? İşte grubum var. Gruba ilgi gösteriyorum gibi gibi. Hep birlikte böyle çok güzel bir serüven yaşadık. Mart'tan günümüze kadar, Kasım'a kadar ve aslında hani bunları anlatmamın sebebi şu. Birçok acıklı olaya değinmedim. O Rusya'da son sene neler yaptığıma değinmedim. Çünkü bunu daha önce zaten tweet olarak atmıştım. Hani şunu demek istiyorum. Hatay depremiyle birlikte ve Rusya'daki son senemle birlikte aslında en dibi görüp parasız kalan bir heriftim. Ve parasız kaldığımda yapmam gereken şey çok basitti. Parasız kaldın, likit oldun ki şeye değinmedim sanırım. Rusya'daki o son senemde hani sinirden para kazanıyorum, çekemiyorum. En son dayanamayıp sinirden dolayı o parayı likit ettim. Çünkü para var. Monopoly gibi düşün. Bir paran var ama asla harcayamıyorsun, asla çekemiyorsun. Dayanamadım, o para likit oldu bende. Sinirlerime yenik düştüm. Sonra hani aklımı başıma aldım. Dedim ki madem bir bok yedin, madem paran yok, madem seni destekleyecek, işte sana finans olarak destek çıkacak bir insan yok, oturacaksın, it gibi çalışacaksın. Millet nasıl çalışıyorsa sen de öyle çalışacaksın. Çalıştım. Çalışırken backtest atmaya devam ettim. Hani insanlar diyor ya vaktim yok. Benim çok mu vaktim vardı? on altı on yedi saat dışarıdayım iş için. Geliyordum gece birde backtest atıyordum. Hani in-, akıllı insan işi mi? Hayır değil. Veya kırk kilo aldım bu uğurda. Toplamda elli, elliyi bulmuştur. Hani yetmiş kilo döndüm ben Türkiye'ye. yüz yirmi kiloyu gördüm. Şimdi biraz daha zayıfladım. yüz yüz beş kilo civarındayım. Hani bu uğurda çok ödün verdim kendimden. Sonunda başarıya ulaştım mı? Başarıya ulaştım diyemem. Hani her zaman belirtiyorum bunu. Ben bunu bir yılda zengin olmak olarak görmüyorum. Ya da üç yılda zengin olarak görmek istemiyorum bu trade serüvenimi veya yatırım serüvenimi. Bu benim on yıl boyunca koşacağım maratonun aslında ilk yılıydı. Ve bu ilk yılı kah iyi, kah kötü ama genel anlamda şahane bir şekilde kapatıyorum. Hani Beş parasız trader'ın sorusu vardı ya. İlle kasayı sıfırlamışsındır. Bunu nasıl toparladın? Yeniden ayağa kalkmanı sağlayan etken nedir? Soru buydu. Sorunun özüne gelecek olursak bunu en sonda söylemek zorundayım zaten. Hani bütün hayat hikayemi anlatıp kendimi anlatabildikten sonra söylemem gerekiyordu ki sizin için bir anlam ifade etsin. Kasayı sıfırladım mı? Evet, kasayı çok defa sıfırladım. Nasıl toparladım? İt gibi çalışarak, backtestlerimden ödün vermeyerek, düzenli notlar alarak, sürekli bunu zorunluluk olarak değil de keyif olarak yaptım. Ve her gün şunu düşündüm. Ve ben öğrencilerime de çokça bunu derim. İşte diyorlar ki çok zorlanıyorum. Backtest atarken zor geliyor. İşte vakit ayıramıyorum. Vaktim yok. Sürekli bahanelere sığınıyor herkes. Ben de diyorum ki on iki saat çalışmak çok mu daha kolay sizin için? Veyahut plazalarda çalışıp milletten mobbing yemek sizin için daha mı kolay olacak beyler bayanlar? Hani itin götüne sokulup çıkarılmak patron tarafından daha mı hoş? iki saat, üç saat, üç ay boyunca, dört ay boyunca buraya vakit ayıracaksınız ve bu çabalarınızın üzerine bir başarıya ulaşacaksınız. Ulaşmak zorundasınız. Ben kasamı sıfırladım. Birçok insanın yalandan gördüğü en dibi ben gerçekten gördüm. Gerçekten gördüğümü düşünüyorum en azından. Ve beni destekleyen bir iki arkadaşım sayesinde ayağa kalkıp o yolu yürümeye başladım. Ha, arkadaşlarım sadece burada bana el uzattı. Bu eli tutup ayağa kalkıp ilk önce yürümeye başlayıp akabinde de koşmaya başlamak benim elimdeydi. Ben aynı anda dört farklı işte de çalıştım. Tercümanlık yaptım. Rus şirketinde, Türk şirketinde aynı anda çalıştım. Trade attım, eğitim verdim. Hani beş işi aslında toplamda dört işi beş işi aynı anda yaptığım dönemler oldu. Neden? Hızlıca para kazanabilmek için, hızlıca bir sermaye oluşturabilmek için kendime. Şu anda hani hala beş iş yapmıyorum. Hani çünkü artık cidden gücüm yetmiyor. O kadar gücüm kalmadı. Biraz daha böyle öğrenci yetiştirmeye ve kendi ekolümü yaratmak istediğim için bu tarz işlere yöneldim. Hani ayağa kalkmamı sağlayan etkenlere gelecek olursak azim. Hani ben aslında birçok insanın aksine üşengeç bir herifim. Üşengeç herif olmama rağmen bu işi ve bu sektörü çok sevdiğim için ve bu işe gönül bağlamak istediğim için, ömrümü bu işte geçirmek istediğim için o azimle gittim, it gibi çalıştım maaşlı bir işte. Hala da çalışıyorum ve gocunmuyorum bundan. Çünkü e, bir kariyer yapmak istiyorum. Çünkü ben kendime her ne kadar başarılı bulsam da, her ne kadar trade anlamında yeterli görsem de kariyer anlamında da beni tatmin eden birçok olay var şu anda. Hani Türkiye'de belki ilerleyen dönemlerde adımdan hani çokça söz ettirebilirim diye düşünüyorum ve o yüzden kariyer anlamında da şu anda bırakmak istemiyorum. Çünkü hem maaşım güzel hem çalışma şartım güzel. O yüzden hani çalışmaktan gocunmuyorum. Full time trader değilim. Ama bu şekilde kendimi toparladım. Asla pes etmeyerek. Hani Efe abinin bir sözü vardır ya Efload'un. Pes eden maldır. Pes eden mal mıdır? Hani bence pes eden mal değildir de. Bence bu işe gönül verip bu işte başarılı olacağını düşünmesine rağmen bu işi bırakanlar maldır. Ben başarılı olacağımı düşünüyordum hep. Ama bir türlü istediğim bakiyeye ulaşamıyordum. Hala daha ulaşamadım bu arada. Yavaş yavaş işte diyorum o maratonu koşuyorum. Hani ben eğer ki Şubat ayında bıraksaydım veyahut Eylül-Ekim aylarında bıraksaydım bu işi, Temmuz aylarında bıraksaydım evet ben bir maldım. Ama bırakmadım. Çabaladım.
Hani Joker'in bir sözü var ya. Yaşamak zor, yaşatmak imkansız, başarmak için çabala dur çünkü insansın. Ve bu başarıyı yakalayabilmek için yeri geldi iki saat uyudum. Yeri geldi üç saat uyudum. Yeri geldi kilo aldım. Sosyal hayatımdan vazgeçtim. Pişman mıyım? Hayır değilim. İyi ki yapmışım. İyi ki ayaklarımın üzerinde durabilmek, babama, anneme, abime, aileme, dostlarıma güvenerek bir iş yapmadan, sırtımı kimseye dayamadan, erkek gibi ayağa kalkıp bu hayatta belli başlı şeylerin mücadelesini vererek ayağa kalktım. O yüzden asla pişman olmadım. İyi ki bu kararları almışım diyorum. Hani ben bu şekilde kendimi toparladım. Bu şekilde sıfırdan başladım. Bir birçok insan diyor ya, sıfırdan başladım. Şöyle böyle. Adamın sıfırdan başladığı para on bin dolar, elli bin dolar, yüz bin dolar. Amına koyayım bu parayla sıfırdan başlanır zaten. Götün yiyorsa sıfır dolarla başla. sıfır dolarla başlayabildiğin an zaten tamam başarmışsındır. Ve ben sıfır dolarla başladım. İt gibi çalışarak. İt gibi hani backtest atarak. İt gibi trade atarak. Uyumadım. Piyasayı kontrol ettim. Neler var neler yok. Her şeyi not aldım. Kademeli bir şekilde ilerledim. Gidip arımı bir anda büyütmedim. üç ay beş ayda bir belki arımı büyüttüm. Ve sağlam temeller oluşturdum. Sağlam temeller neticesinde buralara geldim. Buralardan kastım da şu anki Oğuzhan'dır bloğu oluşturdum. Tabii ki beğenirsiniz beğenmezsiniz. O tamamıyla sizin fikriniz. Ama konuyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Ben bu şekilde kasayı sıfırladıktan sonra ve sıfır dolarımla bu şekilde kendimi toparladım. Ayağa kalktım ve bu maratonu koşmaya başladım. on yıllık maratonu ilk yılını bu şekilde tamamlamış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden tek ricam, yorumlarda hangi konular hakkında konuşmam gerektiğini belirtirseniz ve bu konuları hani bu konuları ne kadar, hani atıyorum bir konu söylersiniz, işte yirmi dakika konuşabilirsin, otuz dakika konuşabilirsin ve bu podcastlerin uzunluğu ne kadar olmalı sizce? Bunları da belirtirseniz sevinirim. Bir de tabii ki like atıp kanala abone olursanız, aman influencerlar gibi, YouTuber'lar gibi olduk iyice. Ee, kanala e, kanalı takip edip anladınız işte, kelime aklıma geldi. Be- beğenirseniz bu videoyu daha fazla insana ulaşalım istiyoruz. Hani daha fazla kitleye hitap edelim ki daha fazla kitleyi bilinçlendirip geliştirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer podcastlerde görüşmek üzere. Yorumlarda da zaten sizinle birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın.